Ramiz Efendi.
Efendim.
Ramiz Efendi, haydi kalk.
Ay, İsteyim biraz daha uyuyayım.
Sana Süleyman, haydi kalk deyim. Niçin uyanmaysın? Hani sabah oldu, tayyar öttü, benim adam yoldadır. Niçin gitmeyesin işe?
E, ben zaten gitmeyeyim işe.
Ne dedin?
E, gitmeyeyim işte, yok ne gidem.
E, niçin gitmesin işe?
Fatma.
Ne?
Öyleyse dinle o vakit. Yalnız sakın yok bakırasın, sakın yok ne bayılasın.
Ben yok niçin bayılam? Benim yok bile bir adetim, senin var bile bir adetin.
E, öyleyse e, sakın yok ne e, bakırasın bana.
Gene ne olur Ramiz Efendi, peşin pazarlık yaparsın benimle.
E, şey oldu. E, aa, aa, gelmiş.
Ne? De, haydi. Niçin gelirsiniz? Babanızla konuşuruz. Haydi gidin, haydi, haydi.
Yok yok, burada dursunlar. Hah.
Öyle mi?
Öyle.
Şey gidi koskoca sütçü Ramiz Efendi. İki tane civcivin arkasında saklanıyor öyle mi? <laughs> Demek kabahat büyük var. Burada söylenecek bir şey ne var söyle?
Eh, dinle o vakit.
Ne?
Şimdi bizim şey var ya, bu e, süt ineciği var ya.
Ne?
E, iyi değil. E, süt ineciği yok artık.
Nasıl yok, ne demek yok, ne oldu da yok? Sana söyleyin be adam, ne oldu da yok, ne yaptın inacık bir şey mi oldu, niçin oldu da yok?
E, sattım onu.
Sattın mı?
Ha, hem onu hem kamışı sattım Cabbar Efendi.
E niçin yaptın böyle bir şey?
Dinle de anlatam. Şimdi bizim bu Zarife Alex'le gezeydi ya.
Hey.
E, Pürsücan ayıpladı bizi bilirsin. Dediler artık senden süt almayız. Ben borcumu nasıl ödeyeyim ben? Ha? Yaz sütçünün defterine, yaz sütçünün defterine yazıldı da yazıldı.
Yani sen diyorsun ki bana, inek gibi alışveriş etmişiz, eşek gibi borçlanmışız, öyle mi?
Üle, üle de denebilir.
Ne bakıyorsun bana? Dün.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.